Ben Hz. Muhammed'in peygamberliğinin şahidi olmaya adayım. Siz de şahidi olmaya aday olun. Şahidi olalım. Nasıl? Okumuştum size bu bu derslerin ilkinde. Rahat suresinin 43. ayetini okumuştum. Unutmayın bu ayeti. Her gün bu ayeti anlayın. Ve yekulul keferu. Kafirler derlermiş ki, Lestemurselen, sen peygamber filan değilsin. Ona Böyle söyleyince Mekkeliler cevabı Rabbimiz veriyor. Kul de ki bunu sana söyleyenlere. Kefa billahi şehiden beyni ve beyneküm. Şahit olarak benim peygamberliğimin şahidi olarak benimle sizin aranızda Allah yeter. Şahidim Allah'tır. Bana şahit olarak Allah yeter ve bir de men indehu ilmul kitab. Bir de bu kitabın bilgisine sahip olanlar bana şahit olarak yeter. Kur'an'dan Hz. Muhammed'i tanımanın ne muhteşem bir zevk olduğunu tanıyanlar bilirler. Biz Hz. Muhammed'in aleyhisselamın peygamberliğine iman etmekle yetinemeyiz. Biz onun peygamberliğine şahit olmak zorundayız. Bu şehadet onu bedensel görmeyle alakalı değildir. Onu şuraya geldi, buraya geldi, oradan uçtu, buradan kaçtı gibi cümlelerle uçurarak, kaçırarak değil. Hayatın tam merkezinde onunla yaşamayı hayal ederek Kur'an'ın tanıttığı Hazreti Muhammed'le birlikte olmaktır. Ona şahit, onun risaletine şahit olmak böyle bir şeydir. İşte onun için her ayet okuduğumda peygamberimizin peygamberliğine şahitliğim artıyor, imanım da artıyor. Olanı bu. Davamız bu. Başka bir derdimiz yok. Risaleti sonrası dönem Kur'an'ın hayata canlılıkla aktarılmış biçimidir. Kur'an'ı okumak demek Hazreti Peygamber'i görmek demektir. Onu rüyalarda görmeniz gerekmiyor. Gördüğünüz ne olduğu da belli değil zaten. Kim bilir kimi görüyorsun. Ne oluyor ne hayal ediyorsun da sonra neler çıkıyor. Öyle değil. Kur'an'dan göreceksin buradan. Buradan görürsen doğru görürsün bu gösteriyor onu zaten ama bunu okumazsan gördüğün herkesi peygamber zannedersin haşa ve yok öyle bir şey